Merhaba arkadaşlar, Hitler Game'la bir videoda daha beraberiz. Ben Egemen. Call of Duty'nin üçüncü bölümünde bir e, beraberiz. Arkadaşlar çekemiyorum. E, tam çekeceğim, kaç gündür çekemiyorum videoyu. üçüncü bölümü çekeceğim. Bir sakatlık çıkıyor, çekemiyorum. Bu yüzden gecikiyor videolar arkadaşlar. Ne oluyor ya buna? Kasıyor nedense. La kasma. Geç ya geç. Heh. Üf, kasıyor ya. Grafikler. Gölgeleri kapa, kapa, kapa. Kapa, kapa. Uygula. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Uygula dediğimden dolayı video kapandı. Böyle daha iyi, evet. To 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 to. İçeridekileri vuracağım. To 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 to. Bizim adamlara çakıyorum, bir şey olmuyor. Ben şunları öldüreyim. To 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 to. Araba patlatacaktım ben ya. Öf, mermi bitti. Gelen bende, gelen bende, gelen bende, hiçbir şey yapamadım ya. Ya abi bak, bana böyle hareket halindeyken ateş edin demeyin ya. Ederim de helikopter, araba olsa farklı. Son bölümde arabayla gidiyoruz mesela, çok kolay oluyor. Şöyle bir bakalım, öldürebileceğimiz adamlar buralardadır kesin. Hadi koşun lan. Ben geçeceğim, geçeceğim ben geç. Yine kıstım. Ya kardeş kıstım. Bir oradan açsan onu. Bir dakika arkadaşlar. Böyle de çok kötü oldu. Tamam ya, iyidir. Döndü mü ki? Dönmüş. Olsun, böyle olacak artık. Takın takın.
Şşş, susun oğlum. Girin, dalın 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 dalın. Tamamdır. Bakalım yine adam var mı? Varmış. Hem de hiçbir şey yaramamış bomba. Evet, tabanca mermisidir falan onlardan aldık. Ben şuradan bir silahımı alayım hemen, pompalımı. Bu böyle kaç kere oynadım, hep pompalı alıyorum. Hiçbir işe de yaramadı. Füze alacağım. Ölüyorum. Ölmeyelim. Alın oğlum şunları ya. Neden almıyor buraya P G mermilerini? Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, teknik bir aksaklık oldu. Her zaman oluyor. Bir tane füzeyle şurayı dağıtmıştık en son. Hayır. Flash. Ya kendim attım. Adamın kafası güzel ya. Bunlar keleş kullanıyor. Keleş ne yapacak insan ya? Götüne mi sokmayı kullanıyorsun keleşi? Şurada adam var bence. Yokmuş. Şimdi biz nereye gideceğiz? Şuraya dikkat edelim. Hmm, bombalama. Ben gidiyorum. Hadi, yarıldı burası. Arabayı patlatın, arabayı, arabayı. Tamam, patlayacak. Uf. Arabayı vurun, arabayı, arabayı vurun hep. R P G. Ben burada olmayı tercih ederim. Ama şunları bir şu tarafa yönlendireyim de. Bakın mesela orada bir adam oturmuş. Ne yapmaya oturursun ya? Adam vacağı dağıttım. Ha, patlayacak.
Tamamdır. Of, arkadan da geliyorlardı. Bir de önümdeki araç patladı. Bana ne kardeşim ya, ben böyle güvenli bir yere çekileceğim. Ağızlarına sıçacağım onların. Aa, ölüyorum. Ben çok iyi Call of Duty oynayıcısıyımdır. Oyunlarda ölmem çok düşük seviyede olur. Bu bölüm çok uzun bir bölüm arkadaşlar. Ben bu bölümü iki günde falan geçmiştim. Ama geçeceğiz. Kaç dakika olursa olsun video geçeceğim. Renderlarım. Benim için önemli değil. İşte her zamanki bir tane bu adam kalıyor. Şu arabanın bir ağzına sıçalım. R P G mi? R P G ha? Lan o ateş edenler nerede az önce? Şuraya çıkayım, oradan gözüküyordu onlar. Şu biraz daha arkaya gidelim. Şuradalardılar herhalde onlar. Gitmişler. Yine belli, e, emin olup emin olmadan atarsam. Şu arabaları bir patlatalım, ne olur ne olmaz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Ee, özel iş R P G geldi ya yanıma tam da. R P G nereden atıldı şimdi, onu bir bulsam ben onların ağzına sokacağım R P G'mi. Az önce onlar şuradaydı. Ben de oraya tam da R P G atacağım. At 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 at. Patladı dermişim. Oğlum at işte şuraya R P G'yi, korkma. Ay eğil eğil. Eğil abicim eğil. Öleceğim göreceğiniz. Yüzde yüz. Garantiliyorum. Şuralarda bir yerlerde R P G olması gerekiyor ya. Bana R P G lazım. Böyle olmaz bu iş. Açılan kapı. Gerçekçi be kapı. Ananı bacını. R P G ne verem. Ha siktir geliyor lan. Adamın ağzına. Aha ananı sikim R P G. Ananı bacını. Hadi siktir. Harun abi. Ananı sikeyim. Of. Götünüzü siktimin orospu çocukları benim. Dınız yarak kafalı askerler. Eğil yat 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 yat. Kamuflaja geç.
Kamuflaj. Asistir R P G dedi. Ya oğlum burayı biz boşaltmadık mı lan? Buralarda bir yerlerde hiç şey yok mu? Düşman bilgisayarı, ben hepsini almadım. Boş iş diye. Oğlum koşun koşun koşun, R P G'nize verem sizin. Go go. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Ay. Ananı bacını. Oradakiler de ateş ediyor. O bir yandan füze geliyor. Sikerim böyle işi. R P G. Arsan R P G orospu çocuğu. Ben hücuma geçtim lan. Tamam tamam abi, tamam, bulaşmadım tamam. Bakın ne kadar güzel. Paşa paşa gittim, hücuma geçtim, paşa paşa geldim. Lan ağzınıza sıçayım, buradan da mı geliyorsunuz? Go oğlum go. O yukarıya çıkacağız. Ananı bacını ya. Üf, nereden çıkacağız, oraya çıkacağız şimdi. Oraya bizim çıkmamız lazım da bu arabalar burada ne işliyor? Patla. Ben oradaki arabaları pat... Ha, o bir bölgedeydi. Koş. Gümledi. Orayı da gümledi. Şimdi burada temiz. Şu arabayı patlayacak zaten. Ya üf, patla ya. Seni de patlatacağım. Patlayacak o da, evet. Şimdi bizim takım nerede? İşte buradalar. Gidebiliriz. Gelsenize. Aa, o tarafa doğru gideceğiz. Ha doğru ya, T V Station burada. Güzel patlama için yerinizi alın. Aldık hacım yerimi. Ben yerimi aldım, kimseye vermem. Siktir git başka bir yere otur. Ben en sonunda da ben oturmuşum, lanet olsun. Helikopterler var üstümüzde. Onlar bizden diye. Tamam. Bizimki girdi önden halletti işi. Çok güzel. Çok güzel, başarılı bir iş yaptınız. Ananı bacını. Ya her zaman böyle oluyor ya.
Alın lan size bomba. Al, kahrol düşman. Al sana bomba. Kesin var orada bomba. Bak düşman demedim mi? Demedim mi? Deme, demedim mi? Gönül sana dedim mi? Atla la şuradan. Atla. Eğil eğil eğil. Hadi geberiyorum. Ağzına sıçacağım senin orospu çocuğu. Ay. Öleceğim. Aa, bunlar buraya ele geçirmişler. Ağzına sıçtım. Şu mikrofonu ayarlayayım ya. Evet arkadaşlar. Daha aha işte. Daha bu başları. Çatışma şimdi olacak işte asıl. Mermilerini dolduralım. Aradan sıyrılabilirsek. Yardır bak gördünüz. Çatışma başladı. Oradan biri bana ateş ediyor. Ağzına sıçıyorum ben de. Buraya kim kimi öldürüyor belli değil. Ben rastgele sıçıyorum. Bak mesela bana bomba geldi. At ağzına bombayı amına koy. Ya abi benim R P G'm nerede? R P G. Zıpla abicim. Çok güzel. Arkalardan dolaş. Arkalardan arkalardan. Şu bilgisayar yığınını bir dağıtmak lazım. Geç, ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına bacını, anana bacını sikeyim. Ya Allah! İşte. Arkadaşlar. İşte böyle bir çatışma çıkacak şimdi burada. Al şunu. Ya al şunu, koş. Koş, diğer kapıya koş. Bir tane bomba at. Oha, R P G geliyor ya adamdan. Şu kapı açılacak şimdi. Açılsana lan. Açıl. Az önce düşman buradan geldi. Nasıl ne bokum geldi bu? Nasıl geldi amına koyayım? He? Koş koş koş, daranıyoruz koş. Ben böyle oyunlarda hızlı taktik kullanırım. Bakın adamın amına koyacağım. Amına damını dinini sikeceğim. Arkadaşlar ee, devam edelim de biraz bir daha ölürsem oyunu kapatacağım.
Hop. Tamamdır. Şimdi biz nereye gireceğiz? Ne yapacağız? Şuraya gireceğiz bence. Hep, hep oradan çıkıyor çünkü düşmanlar. Bence oraya gireceğiz abiciğim. Geleceğiz şuradan şöyle buraya şuraya. Aynen buraya gireceğiz bak. Hadi yanlış yere girdince böyle oluyor işte. Saldır. Siktir o da öldü amına koyayım. Ananı bacını. Siktir. Abi en iyi yer bura bence. Adamsın. Koş. Sikin la şunun götüne götüne. Orospu çocuğunun götüne götüne. Ananın. Ananın amı. Ananın. Ananın amı ya. Arkadaşlar ben bu bölümü ee, dördüncü bölümde geçeceğim. Burasını dördüncü bölümde geçeceğim. Kolay olan bir yeri veya durun ya. Bir kere daha deneyeyim. Bir kere daha. Nereye gideceğimizi bilsem çok kolay olur da nereye gideceğimizi bilmiyorum. Bakın. Düşmanlar buradan çıkıyor. Şurada elli altmış tane düşman var. Hayır, öleceğim şimdi tabii ki de. Ya hızlı hareket etmek gerekiyor böyle oyunlarda. Bakın mesela askerlerimizi hemen buraya getirdik. Onlar bizi takip ettiğinden dolayı sorun yok. Şimdi bizde olan sorun nereye gireceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? Bakın mesela ben şu adamı rahatlıkla şuradan vurarak öldürebilirim. Ama o adamı öldürdükten sonra ben nereye gideceğim? İşte sorun burada başlıyor arkadaşlar. Eğil eğil. R P G. Aldım arkadaşlar onu da. Zıplayalım. Hemen şuradakini tık tık yapalım. Anan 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 amı anan fıttırnaması. Evet buldum arkadaşlar diyecektim, yanlış bulmuşum. Ama az önce adam oraya kaçtı, sonra kayboldu. R P G'si var mıymış bu arkadaşın? Sıkıntısı neymiş? Bu arkadaşın sıkıntısı neymiş? Ananı avradını sikeyim. Vallahi sikeyim. Vallahi sikeyim. Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Yaptığım şey tahmin edebilirsiniz. Hadi lan. Hadi siz de gelin bakalım. Şimdi gelin bakalım.
La bulamadım ya. Heh, buldum. Hadi gelin lan. Ağzınıza sıçtım şimdi sizin. Hadi lan orospu çocuklar, hadi gel. Gel amına kodum çocuğu. Gel gel sen de gel. Gel gel. Bol mermim var. Gel sen de gel orospu çocuğu gel. Al senin götüne girsin bu mermi. Gel gel bak. Gel sana, al sana bir bıçak. Ya kodumun ya. Al sana füze. He? Başka isteyen var. Sen de mi istiyorsun lan? Hayvan. Geçemedim, sinir oldum lan. Al sana sniper atışı. Pıt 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 tak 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 tak. Ağzınıza sıçacağım şimdi sizin. Piçler. Al sana granite. Al sana granite. Nereden gidiyorsun? Söyle lan. Şşt, yukarıdakiler götünüze sokacağım şimdi bak. Ağzına sıçtım orospu çocuğu. Ben kaç saattir burada ne diyorum ha? Siktir en sevmedim silah. Nasıl siktir et? To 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 to. Bu ne işe yarar ki amına koyayım? Yine de bir deneyelim dur. Ağzına sıçtım senin. Lan oğlum böyle atacaksın işte granaydı. Ölmese geçeceksin ağzına burnuna bıçağı saplaya saplaya ananın amını görecek adam. Kat. Bak. Orospu çocuğu kafana isabet ettim kafana. Kafasız. Hala daha dağılmamış. Bakın gördüğünüz gibi nereden geçeceğimiz belli oldu. Kapıyı açacaklar. Açın lan amına koyayım, açın açın. Çıkın. Çıkın çıkın. Çıkmıyoruz la. Ha doğru ya, çıkmıyoruz. Ee. Tat. Hadi daha bitmemiş. İyi saf. Ben de bununla giderim. Şu zenci arkadaşın elinde kadar silahla. Bu zenci arkadaşın elindeki silah da çok cıvcıvlıymış ha. Uuu. R P G verdiler bana. Ben de R P G kullanırım kardeşim. Bana R P G vermeyeceydin. Vermeyeceydin ki R P G'yi götüne sokmayayım. Oh, acımış olmalı. Şu M dokuzu siktir et. Bunu da amına korun böyle silahın. Yine en iyisi R P G amına koyayım.
Git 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 git. Aa, dikkat edin ama bak önden ben gideyim ki düşman çıktı mı? R P G atacağım. Aman hadi açın kapıyı. Açın artık, hadi aç aç. İyi tamam aç hadi. What the fuck you dostum, televizyonmuş. Oh, what the fuck. Bu televizyonların hepsinin ağzına sıçtım. Bak şurada kalmış bir tane. Bir tane orada. Başka televizyonun amına koymak isteyen. Ya abi geç geç abi geç. Ben onun şeyine bakarım arkadaşlar. Ee, Türkçe yamada bazı içinde geçmeyen şeyler var da ona ben bakarım. Evet arkadaşlar. Bir bölümde daha beraberdik. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Bay bay.